Ee, hep böyle mutlu olmuyor tabii. Ara sıra kavgalar da olacak. Sevenler arasındaki tatlı kavgalar aşkın doğasında var. Ama ayarını kaçırmamak lazım.
Tabii canım. Mühim olan uzatmamak, dargın kalmamak. Tabii ki arada sırada öyle görüş ayrılıkları olacak. Doğal bu, değil mi? <laughs>
Ne kadar güzel söylediniz Ekrem Bey. Çok haklısınız vallahi ya.
Teşekkür ederim.
Saygıdeğer bir abimiz der ki bir şarkısında, benden sevgi değil, canımı iste, boynum kıldan ince, vur gitsin demiş. Yani aşkın için gerekirse canını ortaya koyacaksın. Aşk için ölmeli, aşk o zaman aşk. Ah, ah, ah! Ya özür dilerim Ekrem Bey. Bir an çok yükseldim de. Kusura bakmayın ya. Ee, ne diyordum?
Aşkı anlatıyordunuz.
Ekrem Bey'in de dediği gibi biz farklı dünyaların insanıyız falan deyip öyle küçük şeyleri mesele etmeyeceksiniz canım.
Ben öyle bir şey söyledim mi ya?
Ya Ekrem Bey, söylemesen de söylersin canım. Ben onun için sizin yerinize ee, şey ettim ya. <laughs>
Ay nefes alamıyorum. Aşkı ne güzel anlatıyorsunuz.
Sabredeceksin. Sabır işidir aşk, sabır. Tesbih gibi çekeceksin teker teker. Ne demiş baba? Sever diye bekledim. Sabır bir yanda, ümit bir yanda kaldı.
Harika.
Adamlar neler yapıyor amirim ya. Çok acayip ya.
Efendim Ferruh abi?
Hah Ünsal. Ya şu Deli Kenan mıdır nedir? Şu manyak herif var ya buraya geldi oğlum.
E onun ne işi var orada ya?
Ya ne bileyim bu Zehra ile Ziya Hoca küstü ya. Onları barıştıracakmış.
İyi de yani Deli Kenan ne alaka?
Ya ne alakası var mı? Bu Deli Kenan Ziya Hoca'yı pek bir sevip sayıyormuş. İlle de ikisini barıştıracağım diyor.
Allah Allah.
Deli Kenan orada mıymış?
A- abi arayacağım ben seni. Ne oldu lan?
Amirim, Deli Kenan'la Selena'nın aynı çatı altında bulunamaz. Katiyetle müsaade edemem buna.
Nereye lan? Manyak mısın oğlum? Nereye?
Nerede kalmıştık? Ee, ben diyorum ki e, gençleri barıştırıp düğün tarihini belirleyelim.
Düğün, Düğün mü?
Ya ben de düğün hazırlıklarına başlamam lazım.
Dü- dü- düğün mü?
Bakın ikisi de nasıl heyecanlandı.
Ne alakası var?
Ya Kenan Bey.
Evet Ziya Hocam, biz yapacağız. Erkek tarafıyız biz. Ben yapacağım düğünü, ben.
Ha- hayır. Düğünü ben yapacağım.
Yahu ne diyorsun Ekrem Bey ya? Ne diyorsun ya? Düğünü kız tarafını yaptı. Nerede görülmüş ya? Düğünü erkek tarafı yapar.
Belki evlenmek istemeyecekler. Yani bir soralım böyle e, bu taraf karşı taraf tartışmasına gerek kalmayacak.
Kes lan sen. Lavuk, sana ne oluyor? Ne demek evlenmek istemiyorlar ya? Ne demek evlenmeyecekler? Öyle nişandan geri dönmek falan olmaz ya. Racona ters.
Bravo Kenan Bey.
Yani efendim.
Yerim ulan efendileri senin. Kes dedim sana.
Leş kargası gibi hazırda bekliyor şerefsiz.
Ayrıldığımızı Sağır Sultan duymuş. Bunlar hala düğün tarihi konuşuyorlar. Alacağın olsun Ziya Hoca.
Ne oluyoruz ya? Ayrıldık lan biz. Ne düğünü? Zehra Hanım. Ayrıldığımızı söylemediniz mi daha?
Siz söyleyin buyurun.
Düğün tarihini konuşalım.
Bir, bir, bir dakika şimdi konuşalım konuşmasına da öyle sizin istediğiniz gibi olmaz.
Ay ne fark edecek dedeciğim? Evlensinler de.
Çok şey fark eder efendim. Çok şey fark eder. Torunumun düğününü başkası yapamaz. Ben daha ölmedim.
Ekrem Bey, ayıp oluyor ama ha, öyle başkası falan filan. Yani erkek tarafı izledik ya. Lütfen.
Bir, bir, bir dakika siz nereden erkek tarafı oluyorsunuz ha? Ziya Hoca'ya sordunuz mu? Onun rızası var mı?
Ya şimdi öyle mi olduk ha? Ziya Hocam, rızanız var mı hocam?
Ne rızası ya? Zehra'ya sordunuz mu acaba evlenmek istiyor mu diye? Yani Ziya Hoca'nın da öyle çok evlenecekmiş gibi bir hali yok zaten.
Aa, yok, hayır. E, ayrılmayacaksınız değil mi Zehra? Seviyorsunuz siz birbirinizi.
Ne ayrılması ya, ne ayrılması?
Öyle ayrılmak falan yok ya. Ne ayrılması be?
Allah Allah, yok ya. Size mi soracaktık beyefendi? Zorla mı yani?
Zorla abla.
Aa Melis.
Yani bence de.
Kes be kes, sen sus oğlum. Sen konuşmayacaksın ya.
Hocam, iyi taktik vallahi. Devam, devam.
Ne diyorsunuz siz Ferruh Bey?
Ya anlamazlar hocam. Devam, devam.
Ya sen neyin kafasını yaşıyorsun ben anlamadım ki.
Ha, aramızda. Tamam hocam, tamam.
Tamam olan ne Ferruh?
Sana ne Tülin? Aramızda bir şey. Aa.
Hocam sizin de aranız bozuksa hazır gelmişken çözeyim ben ha.
Yok. Bizde bozuk bir şey yok. Her şey tıkır tıkır işliyor çok şükür.
Bu iş olmaz. Boşuna zorlama dedeciğim.
Olacak!
Helal sana Ekrem Bey be. Vallahi helal olsun ha.
Olmalı.
Ya Zehra'ya sorsanıza istiyor mu acaba?
Ay istiyor istiyor çok istiyor.
Hani?
Uf, efendim. Müsaade ederseniz ben size her şeyi açık açık anlatayım.
İmdat!
Kesin sesinizi. Eğlence bitti.